Farklı bilgilerimiz var. Mersin'imizle, Tarsus'umuzla ilgili vereceğimiz bilgilerimiz var. Bunlarla beraber tarımımızla alakalı. Çok güzel, çok eğlenceli, karnımızı da doyacağız. Çok keyifli bir programa. Sayın Başkanımız, değerli eşleri, çok kıymetli protokolümüz. Aklımıza ilk gelen yemeklerden bir tanesi tantuni. Bugün Refika şefimiz çok özel bir şey hazırlamış. O da Tarsus'tan Tars'ı almış, önüne tantuni koymuş. Tars tantuni yapacağız. Peki alkışlarınızla Refika Birgül'ü sahneye çağırıyorum. Şefimiz geliyor. Son aldım. Refika'nın mutfağı yarak geliyor, enerjiyle geliyor, selamlayarak geliyor.
Merhabalar, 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 hoş geldiniz, merhabalar, merhabalar.
<laughs>
Tarsus zaten çok beğeniyoruz. Tarsus çok kadim bir yer ve daha fazla bilinmesi gerektiğine inanıyoruz. Antep'te bunu becerdik, Antakya'da bunu becerdik, Adana'da 2 hafta evvel oradaydım. Hatta bugün uçak alanından geldiğimde hemen Refika diye böyle insanlar listelerini gösterir. Tarsus'ta öyle bir yer yapabileceğimize inanıyorum. Çünkü tarihi de çok acayip güzel, yiyecekleri de. O bulgurun adını, şeyini biliyor musunuz, tohumunun ismini? Atalık sarı bulgur.
Evet.
Başka adı var mıdır efendim?
Evet, şöyle bu Mersin Büyükşehir Belediyesi ve Kooperatif'in işbirliğiyle olan bir projeydi. Atalık Sarı Buğday Silifke'nin işte yerel tohumların yaşatılması ve pazarlanması noktasında biz pazarlanması noktasına paydaş olduk ve özel sektör desteğiyle de bu bulgurumuz ulusal pazarla marketlerde yerini alıyor.
Süper.
Yani o 65 2020 yılında 13 üretici 65 dekarken şimdi 364 üretici 1057 dekara yükseldi üretim alanı. Bu da gerçekten kentimiz için önemli bir konu.
Bravo. Tamam.
Dört.
Aynen, süper. Ondan sonra tuz, zeytinyağı ve tabii ki tahin.
Tuzu az atıyoruz.
Ha? Kimyonu çekerken hayır, üstüne. Evet. Çünkü belediye hani biz bu ülkeye geri gelsinler diye mesela yani bu ülkeye hizmet ve şey onları buraya tersine göç mü demek lazım? Tersine göç, Tarsus hak ettiği yeri bulsun diye artık biraz bu tarafa köylü milletin efendisinde bizler olacağız inşallah. Topraklarımıza sahip çıkacağız diye umuyorum. Ben çok konuştum, çok özür dilerim. Artık yemek yapamayacağım. <laughs> Aynen.
Evet, ben de paylaşılmasına katkı sunuyorlar.
Nefis.
Evet. Burası da çok nefis gözüküyor.
Bence şunu da al. Sen buna baharatlarını koymuş muydun?
Koydum.
Tamam. Onu da ekleyelim oraya, ortaya.
Burada kokular harika bu arada. Bize de gelmeye başladı o koku, gayet iyi gidiyor.
Evet. Ben de Humus.
Değil mi?
Bunlar sizler gibi değerli şefler tarafından inovatif hale getirilmesi çok çok önemli gerçekten. Çünkü artık gençler daha değişik şeyleri, geleneksel ama değişik şeyler yemek istiyorlar. Yaratıcı soslar istiyorlar.
İşte bu tam onu yapmaya çalıştığımız bir şey.
Evet.
Hani hem geleneksel, önünüzü açmak istedim siz de görün diye. Ha, humusu ortaya yayın. Hep yayarsanız biraz fazla oluyor humus.
Evet. O zaman şöyle.
Ha, öyle. Ama aslında bunu bir teknik olarak hiçbir zaman kimse ne yazdı ne yaptı. Teknik nedir derseniz mesela Fransızlar bunu 200 sene evvel yapıyorlar. 200 sene evvel ne yapıyor? Mesela krep diyor veya sufle diyor. Hani hepimiz sufleyi bir teknik olarak biliyoruz ya. İşte yumurtanın akını aldın, kabarttın, bir şeyle karıştırdın. Çikolatayla karıştırsak ne oluyor? Çikolatalı sufle. Teşekkür ederiz. Enginarla karıştırıyor, peynirle karıştırıyor, peynir suflesi o. Ama sufleyi böyle adam senin kafana çakıyor. O yüzden de dünyanın en güzel mutfağı değil Fransız mutfağı ama bugün Türkiye'deki gastronomi okullarında bile Fransız mutfağı okutuluyor. Devlet okullarında da özel okullarda da. Buna bir son vermek gerektiğine inanıyordum. Ve onun için mesela demin ne dedik? Köfte açayım bak.
Önce konuklara ikram edin dedim. Biz ev sahibi.
Tamam.
Evet başkanım, öyledir.
Atatürk öyledir, bilir misiniz başkanım?
Ya tabii.
Cephede en son.
Biz de Atatürkçüyüz zaten.
Aynen.
Yeah.
Memleketini seven her insan gibi.
Tarstuni için. Biz onları da aldık. Bir kuvvetli alkış daha isteriz sizlerden. Bu güzel
Sağ olun, var olun.
Bugün festivalimizin ilk günü, ilk programı. Biz de iştirak ettik, sizinle açtık. İnşallah çok güzel bir 3 gün geçireceğiz.
Sağ olun.
Tarsus benim anlatmamla bilinecek bir yer değil, dünyanın bildiği bir yer zaten. Hep Mersin Tarsus ayrımı yapılıyor. Açıkçası biraz da tuhafıma gidiyor. Çünkü biz Anamur'a kadar 250 kilometre yoldan gitmeniz lazım. Kuş gibi sahilden 320 kilometre uçmanız lazım. Bir bütün coğrafya Mersin'iz. Ama en kadim yerleşim yerlerin başında da Tarsus geliyor. O nedenle Tarsus özel. Ben de Tarsuslu olunca övünmek gibi olmasın, Tarsus daha da özel oluyor. Gördüğünüz gibi Bu yapılar Tarsus'un eski merkezi ve bu programı burada yaptık.
Ve bunlar yeniden, yani yenilenmesi de sizin zamanınızda anladığım kadarıyla.
Şöyle çok uzun yıllardır yenileniyor. Bunlar zaman alıyor. Biliyorsunuz bunlar bu bölgeler yenileme alanları, koruma alanları, sit alanları prosesi oldukça uzun ama tarihimize sahip çıkmamız lazım. Kolay değil bu çalışmalar. İnşallah bizden sonraki jenerasyonlar daha iyi çalışacaklar. Tarsus'u dünyanın gelip gördüğü açık hava müzesi haline getirmek. Aslında hayalimizin bu olması lazım. Çok değerli bir program yaptınız. Sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür. Ben de.
Burada Tarsus'ta ağırlamaktan da sizleri mutlu olduk, onur duyduk.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Ben de bir gönüllü elçi olacağım bundan sonra, size söz veriyorum.
Başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Ömrümüzün sonuna kadar Burak'ım da öyle.
Tartuni mi oldu ismi?
Tarstuni.
Tarsuni. İzlerken bile doydum. <laughs> Çok güzel görüntüler. Otururken de kafamda şöyle bir değerlendirme yaptım. Biz menüye koyacağız kafelerde. Hatta şöyle de olabilir. Bizde kafeler her biri konsept. Bir konsepti bu Tarsuni yapalım.
Tarstuni yapalım.
Bu şekilde yapalım.
Tamam yapalım. Biz gene gelir onlara öğretiriz de şey de yaparız.
Size de gelişmeleri aktarırız. Sonra da davet ederiz, görürsünüz.
Olur, anlaştık.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Evet, Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Çok sevgiler.
4. Uluslararası Tarsus Festivali aslında çok güzel bir etkinlikle başladı. Refika Hanım'la burada beraber bu programda yapmak benim için gerçekten çok heyecan vericiydi. Tarsus gastronomisi aslında gerçekten bir tarih kitabı gibi. Tarsus'a göç eden medeniyetlerin beşiği Tarsus'ta birçok hikayeleri olan yemekleri oluşturuyor gastronomisi. Bundan dolayı çok kıymetli. Refika Hanım'la geleneksel yemeklerimizin çağa uygun bir şekilde değiştirilmesi, başka bir konsept alınması da konusundaki çalışması çok güzel oldu. Humusla tantuninin karışımı olan harika bir yemek çıkarttı aslında. Bunu da Mersin'de, Tarsus'ta deneyeceğiz ve yeni bir lezzet aslında kentimize kazandırmış olacağız. Hep birlikte bu güzel sofralarda buluşacağız. Gerçekten gastronomi sadece yemek değil, insanları bir araya toplayan, mutlu günlerinde, üzüntülü günlerinde dostlarıyla, arkadaşlarıyla bir araya getiren bir şey aslında sofra. Bunun kıymetini bilmemiz gerekiyor ve sahip çıkmamız gerekiyor. Bunun için de çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Tarsus'a ilk defa geldim. Çok uzun zamandır da gelmek istiyordum. Buranın özelliklerini, güzelliklerini gerçekten çok merak ediyordum. Tarsus'la ilgili birçok hikayeler okudum. Tarsus'un hani boyut kapısı var yok efsanesine kadar hepsini aslında inanılmaz merak ediyordum ve hala da merak ediyorum. Çünkü daha 4 saattir Tarsus'tayım. Tarsus'u gezdim sayılmaz. Ama neyi gördüm bu ilk anda derseniz, bu ülkenin insanının, yani buranın yörenin insanının ne kadar pırıl pırıl olduğunu, hem zeki olduğunu, hem bilgili olduğunu ve de çok sıcak olduğunu. Anadolu'nun farklı yörelerinde farklı sıcaklıklar. Burası sımsıcak. Böyle birçok lezzeti tam da böyle patlatan, hatta bu güzelliklerin bir kısmını da birleştiren bir şey olabilir mi diye ismine Tarsuni dediğimiz o Tarsus'un sıcak humusu, pastırması, fıstığı ve üzerine de o tantuni etinden böyle pastırmalı bir şekilde yaptığımız böyle sıcak, aşırı doyurucu, şu kadarıyla bile bir insan, siz hele daha da küçüğüyle doyabilirsiniz. Müthiş bir lezzet oldu diye umuyorum. Umarım sevilir. İşte bu festivallerle oraya gelen insanlar bunu anlattığında, o yemekleri hepsini toplu bir şekilde görünce, tekrar yiyince insan da bunun tekrar farkına varıyor. Dolayısıyla aslında lokal insanın farkına varması, buraya bunun için insanların geliyor olması ve de işte böyle keşifler için de bir fırsat oluşması bence müthiş bir şey. Ve de birazcık yani bu dördüncüsü olması çok önemli. 4'ü, 8'i, 10'u artık 10'unda artık buralarda muhtemelen sokaklarda yürünmeyecek şekilde olacaktır bu festival. Eğlencesiyle beraber olacaktır. O günlerde de yine beraber olmak dileğiyle. Bu festivallerin asla önce halkımız bilmeli ki belediye başkanlarının artık bütçeleri özellikle yani nasıl bizim bütçelerimiz limitleniyor, sınırlanıyor. Bunları yapabilmek için gerçekten dişten tırnaktan arttırmak gerekiyor. Ve bu bir özveri. Yapmasa da olabileceği bir şey ama yapınca uzun vadeli, yani onu kendisi için değil aslında bu halka ve buranın geleceğini düşündüğü için yaptığının en büyük kanıtı da bu. O yüzden hani bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bizim zaten kendi oylarımızla seçilen başkanlarımıza sahip çıkmanın da önemli bir aslında sebebi de bir taraftan bu.
Festival mükemmel. Her yıl yani festival gününü hiç kaçırmıyorum. Mutlaka katılıyorum. Her etkinliğe katılmaya çalışıyorum. Mükemmel yani her şey. Tarsus'un böyle festivallere çok ihtiyacı vardı. Çünkü hiç etkinlik falan olmuyordu Tarsus'ta. Böyle şeyler olunca da hiç kaçırmamaya çalışıyorum. Çok seviyorum. İyi ki varlar.
Tarsus'a her sene böyle bir festival düzenlediği için tebrik ediyorum, kutluyorum. Çok da başarılı buluyorum. Herkes çok heyecanlı, coşkulu. Tarsus seviyor zaten, medeniyetler şehri. Teşekkür ediyorum böyle bir coşkuyu yaşattığı için bize. Her yıl katılıyorum. Çok güzel, çok eğlenceli, çok heyecanlı.
Ümit Hocam, Ümit Aslan, Şahmeranları. Yine Nurettin Gözen'in. Evet. Evet.
Festival çok iyi geçiyor. Özellikle gastronomi bu alanda büyük dikkat çekiyor. Ve ben 2 yıl boyunca çalışmış olduğum Tarsus Lezzetleri Gastronomi Hikayesi fotoğraf sergisiyle yer aldım. Oldukça dikkat çekti. İzleyiciler çeşitli sorularıyla buradaki eksikleri gastronomi üzerine sohbetlerle gerçekleştirdik. Katılım çok iyi, çok verimli bir festival oldu. Umarım daha sonraki festivaller bu denli keyifli ve güzel geçer. Dördüncüsünü gerçekleştiriyoruz ve 4 yıldır festival inanılmaz akıcı ve gastronomi üzerine dolu dolu geçiyor. Bundan sonraki süreçlerde de yine faal olarak görev almaya devam edeceğim.